Ben Semih. Bugün 8 biti max 20'leyeceğiz yani arkadaşlar. 486 kupa. Onu biz bugün 500 kupa yapacağız. Başlayalım hemen, çift hesaplaşmaya girdik. Biz önceki maçta Uğur Böceği bir aldım. Yanımdaki de Carl abi. Biz ne yapabileceğiz ki bu maç? Bizi yiyecekler. Biri çok hızlı, biri çok yavaş. Ortası yok bu maçın. Max'le bit güzel olurdu. Güzel oldu ama daha deminki maç. Oğlum ben hala ona şaşırıyorum. Poco ile şey bizi nasıl aldı la? İmkansız. Alamadı da yani. Oradan kaçtık da neyse. Oğlum sen öldün zaten. Ne şekil çekiyorsun öyle? Şşt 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 şşt. Ya Poco gel sen şuraya. Poco cam bastı. Cam basmasaydı ölmüşlerdi. Üf, bizim kankiye cam bastı ya. Bunları gömeriz de biz kaç. Abi sen de bulaşma şu işlere. Bulaşma şu işlere. Kaç dikenim. Hemen şöyle ortaya vurayım. Çok güzel oldu bence. Takım arkadaşımı güzel bir yerde çıkacak. O Poco nasıl 9 oldu ya? Morlu morlu. Adam onluk cin. Çok zorlayacak bizi arkadaşlar. Hem de bayağı çok zorlayacak, bayağı çok zorlayacak. Ve büyük yemi aldılar arkadaşlar maalesef. Carl sen de öl zaten, öldü. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Bari cini alabilseydin de neyse. Artık o da geçti. Artı 7 hemen arkadaşlar. Güzel bir başlangıç yaptık. 493 hemen. Hemen maça devam. Maça devam. Maça devam. Let's go. Evet hemen bir bin gölde bir maç daha. Video 2-10. Frank. Frank Frank. Mağara adamı. Kostüm alacaksınız abi. Kostüm güzel bence bu oyunda. Alırım ben bunu. Sen onunla kapışa koy beni. Kore'ye koy. Hep şöyle iki hemen. Güzel helal. Şöyle ben de birazcık yontayım onları. Tamam kaç. Tamam kaç. Oo kestim baba. Baba benim gibi taretleri kesiyor ya. Vuracağının kafaya ulti. Ağzını kırayım, ağzını kırayım. Kaç Semih kaç. Uf, Max geldi ya. Çok hızlı ikisi de. 6 dayanamıyoruz. Ölüyoruz. 3 2. Abi öldük ya. Dördüncü olarak. Eksi 4. Böyle olamazdı ama arkadaşlar ya. Beni delirttiler. Deribon. 4 4. Tek hesaplaşma girelim bir elde arkadaşlar.
Güzel videolarım var bence. Kanalıma abone olup like atın arkadaşlar. Buna bir 4 like gelirse bu videodan başka başka videolar çekebilirim. Çekeceğim zaten de yani siz birazcık şımartın arkadaşlar beni ya. Ben şımarmadan güzel video çekemiyorum. İlk video nasıldı? Çekil önümden çekil. Abi herkes tek burada. Jackie beni burada ağlatır yalnız. Ben kaçar. Oğlum ben buradan sonuna kadar gitsem o beni bulur ki. Ağzını kırayım. Ya geldi ya. Üf. Oğlum bak. Çıkın gidin bak. Bana bulaşmayın. Gel şuraya. Şöyle. Ya Rosa dur. Rosa kalkanı nereden açıyorsun? Açması kesecektik ya. Oo Bibi kesti. Bibi helal. Oraya kaktüs koyan kimdir ya? Arkadaşlar benden sonra öldüler hepsi. Sağlık olsun, yapacak hiçbir şey yok. Ya bu videoda ben 20'lemek istiyorum ama arkadaşlar olmuyor işte. Daha yapacağım da ama şu an 5 dakika güzel. 9. dakikada falan bırakırım arkadaşlar artık. Yani sinirlenirim. Çünkü olmuyor. Arkadaşlar öldüm ben yalnız. Ben aşağı doğru tünedim bir. Korktum ya.
Burada Penny var da çıkmıyor. 2, 3. Ben alayım şöyle var ya, deleceğim. Arkadaşlar ben saklanmayı oynadım gördüğünüz üzere bu maçı full. Yani abi. Mortis'lere ayarım. Ay. Evet arkadaşlar, işte böyle olur bu maç. Ve bu maçta krallığımı gösterdim ve artı 10 ve 8 bit 20'lendi ve ulaştık arkadaşlar. Artı 300'ümüzü de aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu kadar iyi oynadık yani. 501 kupada artık bitimiz var ya. 8 bitimiz doldu. Sonraki hedefimiz arkadaşlar Poco. Poco güzel karakter. Aksiyonu da çıkardım. Ondan sonra Penny falan işte bunlar güzel karakter ve güzel bir maç oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Ama hepinizle sağlıcakla kalın. Kanalıma lütfen abone olun. Lütfen arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız hepinize çok sevinirim. İsterseniz de çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişler olur. Discord'da. Discord'da ben Lazali'ye gelin. Orada çekiliş yapıyor Lazali. Yani ben de orada olacağım. Hep birlikte güzel bir şey olabiliriz. Discord SK arı boşluk Semih arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim.